Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yalın yönetim tanımı, yalın yönetim tanım çeşitleri nelerdir, tanımda geçen teknik özellikler, temel özellikler nelerdir konusunu hep beraber işlemeye çalışacağız. Konumuza Atatürk'ün sözüyle başlıyoruz. Arkadaşlar sizler ekranda Atatürk'ün sözünü okurken ben de müsaadenizle kitaptan okuyorum. Her işin esas hedefine kısa ve kestirme yoldan varmak arzu edilmekle beraber yolun kabul edilebilir, mantıki ve özellikle ilmi olması şarttır. Arkadaşlar Atatürk'ün sözünü ikiye böldüğümüzde birinci bölüm şudur. Her işin esas hedefine kısa ve kestirme yoldan varmak arzu edilmekle beraber. Bu birinci bölüm. Birinci bölümün bir faaliyeti kısa ve kestirme yoldan varmak demek esasında yalın yönetimin ana felsefesi. Yalın yönetimin ana felsefesi neymiş arkadaşlar? Bir faaliyeti en kısa yoldan ve en hızlı bir şekilde tamamlamak. Yalın yönetimin özü de budur. İkinci bölüm ise Atatürk yalın yönetim adını koymadan, yani bu, bu esas felsefenin üç tane temel şartı olduğunu söylüyor. Birincisi kabul edilebilir olması, ikincisi mantıklı olması, üçüncüsü ise bilimsel olması. Şimdi üç konunun üzerinde kısaca bahsedip yalın yönetim tanımlarına geçmek istiyorum. Birincisi kabul edilebilir olması. Kabul edilebilir olması ne demek? Yolun kabul edilebilir olması ahlak kurallarına, etik kurallarına, örf adetlere uygun olması demek. Ya, insanın içtenlikle çözüm yöntemini kabul edile, kabul edebilmesi demektir. Kabul edilebilir olması. İkincisi mantıklı olması. Türk Dil Kurumu mantık, mantığı şu şekilde tanımlıyor. Doğru düşünce sanatı ve bilimi olarak tan- tanımlıyor. Yani düşüncelerimizin doğru istikamette olması gerekiyor. Üçüncü tanım ise ve özellikle diye vurguladığı üçüncü şart ise e, bilimsel olması. Arkadaşlar şimdi Atatürk'ün sözünü esas alarak, Atatürk'ün sözünü esas alarak literatürde var olan yalın yönetim tanımlarını inceleyeceğiz. Tanımlarda geçen esas özellikleri, teknik özellikleri ortaya çıkaracağız. Bu özelliklere bir bütünsel olarak bakacağız. Baktıktan sonra da kendi özgün tanımımızı oluşturacağız. Hazırsanız birinci tanımla başlıyoruz. Birinci tanım. Yalın yönetim, üretim sistemindeki verimlilikten taviz vermeden sistematik olarak israfın azaltılmasıdır. Arkadaşlar şimdi birinci tanıma dikkat ettiğinizde dört unsur ortaya çıkıyor. Bunlar nelerdir? Bir, üretim hattında olduğunu söylüyor. Yani yalın yönetim üretim hattında kullanıldığını söylüyor birinci tanım. İkincisi, verimlilikten taviz verilmeyeceğini söylüyor. Yani verimliliğe zararı olmadığını söylüyor. Olmamasına dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Üçüncüsü, sistematik olarak, yani belli bir plan programı takip ederek ulaşmamız gerektiğini söylüyor. Peki tüm bunları niçin yaptığımızı en sonunda söylüyor. Diyor ki biz yalın yönetimde esas olarak israfın azaltılmasına yoğunlaşıyoruz diyor.
Tanımı sondan başa aldığınızda yalın yönetimin israfın azaltılması için bir plan yapılması gerektiğini, bu planın verimliliğe zarar vermemesi gerektiğini ve mümkünse, mümkünse ana, ana üretim hattı olarak da, ana fez-, endüstri olarak da üretim hattında bu sistemin kullanılması gerektiğini söylüyor birinci tanım. Biz bu tanımı, birinci tanımı böyle okuyacağız. İkinci tanım. Yalın yönetim, üretim sisteminde yer alan olayların, hareketlerin bir düzen veya zaman içinde tekrarlanması, ilerlemesi, gelişmesi esnasında ortaya çıkan veya karşılaşılan aşırı yük ve düzensiz yüklerin ortadan kaldırılmasıdır. Arkadaşlar şimdi ikinci tanıma geçiyoruz. İkinci tanımda iki yeni kavram var. Bunlar nelerdir? Bunlar biri aşırı yük, öbürü de düzensiz yük. Aşırı yük, e, yalın literatürde Japonca muri olarak geçiyor. Yani istiap haddinizi aşma durumunuz. Yani bu istiap haddi şu demektir. Sizin kapasitenizin üzerinde yaptığınız her şey. Bu kapasite sizin kişi, e, fiziksel kapasiteniz de olabilir, beyinsel kapas-, kapa-, kapasiteniz de olabilir, makinenin kapasitesi de olabilir, tesisin de kapasitesi olabilir. Yani herhangi bir yerde aşırı yük varsa orada, e, yalın yönetimin konusu var. Aşırı yükü şöyle literatür şöyle tanımlıyor. Bir el, iki elinizde torba var. Beşer kilo beşer kilo taşıyabilirsiniz. Onar kilo onar kilo evet. on beş on beş zorlanarak evet. yirmi yirmi beş çok zor. İşte bu sizin kapasitenizin üzerindeki yük. Düzensiz yük ise literatürde şöyle geçiyor. Günün haftanın belli bir saati veya günün belli bir saati, haftanın belli bir günleri veya günün belli bir saatlerinde aşırı yüklenme var. Diğerlerinde de çok gevşek. Yani nedir? Bir elinizde on beş kilo torba, bir elinizde bir kilo torba. Aynı, aynı kişisiniz. E peki bu düzensiz yük işte. O yüzden işlerin düzgünleştirilmesi, işte bu dengesizliklerin ortadan kaldırılması, tanımda geçecek olan düzgünleştirme bu ifadeyi yarıyor. Üçüncü tanım. Yalın yönetim, müşteri bakış açısıyla ürün veya hizmeti satın alan müşterinin ödemek isteyeceği değerlerin yönetilmesidir. Arkadaşlar üçüncü tanım, üçüncü tanım ise müşterinin bakış açısıyla sizin üretmiş olduğunuz mal ve hizmetin neresine müşteri para ödüyor, neresine ücret ödüyor. Burada müşterinin bakış açısıyla yapmış olduğunuz faaliyetler müşteri için önemli mi değil mi diye sorduğunuzda, yapmış olduğunuz faaliyetler müşterinin ihtiyaçlarını daha iyi karşılamasına hizmet sağlıyor mu, sağlamıyor mu diye sorduğunuzda işte burada değer noktasına geliyorsunuz. Değer kavramına geliyorsunuz. Yalın yönetimin temel kavramlarından biridir değer. Değere odaklanma, yani müşterinin önem verdiği, müşterinin beklentilerini, ihtiyaçlarını karşılayan özellikleri taşıyan unsurlara biz değer diyoruz. Bu değerler acaba üretiliyor mu, üretilmiyor mu? Ne kadar üretiliyor? Bu değer, değere katkı sağlayanlar oyunun içerisinde kalacak. Değere katkı sağlamayanlar ise oyunun dışarısına çıkarılacak. İşte bunu, bu felsefeyi, bu felsefeyi dikkate, dikkatinize çekmek için üçüncü tanım oluşturulmuştur literatürde.
Dördüncü tanım. Yalın yönetim, israfın tanımlanmasına ve sürekli olarak azaltılmasına yardımcı olan teknikler bütünüdür. Arkadaşlar, dördüncü tanım ise israfın tanımlanmasına ve azaltılmasına sağlayacak teknikler bütünü olarak tanımlıyor. Ancak biz ne demiştik? İsraf söylendiği zaman aklımıza hemen ne gelecekti? Muda, muri, mura. Neydi bunlar? Aşırı yük, israf, aşırı yük ve düzensiz yük. Bunların tanımlanması, bu tanımlandıktan sonra bunların azaltılması veya yok edilmesini sağlayacak tüm teknikler bizim yalın yönetim e, felsefemizin, yalın yönetim e, anlayışımızın içinde olacağını söylüyor bu dördüncü tanım. Beşinci tanım, son tanım. Yalın yönetim doğrudan israfın azaltılmasına yoğunlaşmak yerine bütüncül ve sistem bakış açısıyla ürün veya hizmetin akışının iyileştirilmesi veya üretimdeki işlerin düzenlenmesi ve düzgünleştirilmesi neticesinde düzensiz yüklerin ve dolayısıyla israfın ortadan kaldırılmasını hedefleyen teknikler bütünüdür. Arkadaşlar, beşinci tanım bir diğer tanımların aksine, yani israfa ve aşırı yük, düzensiz yüklere, müşterinin değerine yoğunlaşmasından daha ziyade bu değer akışının, üretim hattındaki üretilen bu değer akışının düzgünleştirilmesi, bu değer akışı üretilirken bizim e, yaptığımız faaliyetlerin, işlerin düzgünleştirilmesi ve hızlandırılması amacını taşıyor. Diyor ki ben diyor bütünsel olarak bakarsam, bütünsel olarak bakarsam ve bunları düzgünleştirirsem israfın otomatikman, israfın kardeşleri olan düzensizlik ve aşırı yüklerinde otomatikman azalacağını, böylece daha yalın bir yönetime sahip olacağımı öngören bir e, tanımla karşı karşıyayız. Bu tanım da bizim beşinci tanımımızdır. Bu beş tanımın incelemesini yaptıktan sonra bizim tespit ettiğimiz altı tane farklı bakış açısı var. Bu altı farklı bakış açısını kısaca bahsettikten sonra yalın yönetim, özgün yalın yönetim tanımını oluşturmaya geçeceğiz. Yalın yönetim, kaynaklar bakış açısı, üretim akışı ve hızı bakış açısı, müşteri bakış açısı, çalışanlar bakış açısı, eğitim bakış açısı ve son olarak israf ve yük bakış açısı ile değerlendirilebilir. Arkadaşlar şimdi altı farklı bakış açısını da dikkate alarak yalın yönetimin esaslarını ortaya koyma vakti geldi. Yalın yönetimin ham malzemesi sahip olunan tüm kaynak ve kabiliyetlerdir. Yalın yönetiminin hedefi değer akışının düzgünleştirilmesi ve hızın arttırılmasıdır. Yalın yönetiminin özü müşteridir, müşterinin kendisidir. Yalın yönetiminin motoru, işleyen demiri, enerjisi ise çalışanlardır. Yalın yönetiminin gıdası eğitimdir ve bu eğitimin uygulanmasıdır. Yalın yönetiminin omurgası ise israfın tespit edilmesi ve önlenmesi. Arkadaşlar şimdi tanımları ve esasları ortaya koyduktan sonra şu soruyu sormanız gerekiyor. Hocam bu kavramları niye anlattınız bana?
Ben size bu kavramları şundan anlattım. Bu kavramlarla birlikte siz kendi yalın yönetim tanımınızı oluşturabilirsiniz. Yalın yönetim kavramında değer olmak zorunda, müşteri olmak zorunda. Yalın yönetim kavramında israf olma, israfın tespit edilmesi ve giderilmesi olmak zorunda. Düzensiz yük veya aşırı yük olmak zorunda. Bunları yapabilmeniz için teknik olmak zorunda. Yani teknik yaklaşımlar, bilimsel yaklaşımlar olmak zorunda. Bunları kullanarak sizler de kendi yalın yönetim tanımınızı oluşturabilirsiniz. Müsaadenizle ben de kendi oluşturduğum yalın yönetim tanımımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yalın yönetim, müşterinin istediği ve ihtiyaç duyduğu mal ve hizmete doğrudan katkı sağlayan değer üretiminin düzgünleştirilmesini ve hızlandırılmasını, mal ve hizmet üretimi esnasında ortaya çıkan israfın ortadan kaldırılmasını veya en aza indirilmesini amaçlayan felsefenin ve düşünce yapısının adı, karşılaşılan problemleri çözmek için kullanılan teknikler bütünüdür. Yalın yönetim ile ilgili bu konuya ve diğer konulara kitabımdan, Doktor Bahtiyar Eren YouTube kanalından veya Free Lean Six Sigma web sayfasından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bu video Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümüne özgü başlattığım bireysel gelişime destek ve cahillikle mücadele projesi kapsamında yalın yönetim konulu doksan üçüncü toplamda ise yüz seksen üçüncü videosudur. Arkadaşlar, yolunuzun sürekli gelişim içinde kendinize ve çevrenize, milletinize ve insanlığa yararlı ve faydalı olacak şekilde akıl ve bilgi, sevgi ve merhamet, doğruluk ve dürüstlük, adalet ve hukuk, yardımlaşma ve işbirliği, güzel ahlak ve iman dolu olmasını dilerim. İyi günler dilerim.